Herkese merhaba. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te yeniden birlikteyiz. 30 Temmuz Çarşamba akşam Elazığ altılı ganyan düşüncelerimi paylaşacağım. Bir önceki videoda İstanbul tahminlerine değinmiştik. Sıra geldi Elazığ 9 koşu 2 altılı ganyan var tıpkı İstanbul gibi. Hemen başlayalım isterseniz birinci koşuyla. Meydan dişi 2 yaşlı İngiliz tayları saat 17.15'te birinci altılı başlıyor bu yarışla. Favorim burada 8 numara Secret Shot Necmi Altın'la. Rakibi 4 numara Erva Hasan Altundağ ve 10 numara Yeleli Kız Ferit Yardımcı. Sıralama 8-4-10 şeklinde olduğunu düşünüyorum. İkinci koşu şart 4 yamak 1 3 çıkar İngilizlerin 1800 kum yarışı 8 at start almakta. Buranın favorisi 5 numaralı Seed of Love olacaktır. Yamak 1 apranti koşusunda 5 numara önce ön planda. Rakibi 3 numara Chain Breaker ve 1 numaralı Adolfo Ogel diyoruz. Sıralama ikinci koşu Elazığ'da 5-3-1 şeklinde düşünüyorum. Üçüncü koşu meydan dişi 2 yaşlı İngiliz tayları 1200 kumda start alıyor. Bankomuz burada geliyor. 1 numaralı Aşan Gold Ferit Yardımcı ile ikincilik serisini bitirmesini bekliyoruz. Hem 7'li plase hem birinci altının 3. ayağı için 1 numara Aşan Gold Banko. Dördüncü koşuyla saat 19'da ikinci altılı başlayacak. Handikap 15 1200 kumda 10 at start almakta. Buranın favorisi 7 numara King Dallas Muhammed Baran Çakmak'la, rakibi 5 numara Süper Bella Ferit Yardımcı. Daha sonra 4 numaralı One Page Mehmet Taşkaya, 3 numara The Perfect Nihat Necmi Altın ve 2 numara Batı Mert Aziz Akdemir. Sıralama 7, 5, 4, 3 ve 2 şeklinde. Altılı Ganyan'ın başlangıcı olan bu ayağı kalabalık geçiyoruz. Sürprize müsait. 5. koşuya geldim. Şart 5 3 yaşlı Araplar 1200 kumda 10 at start alıyor. Buranın favorisi 1 numaralı Hasan Hatip Ferit Yardımcı'yla, rakibi 3 numara Fırtına Salih ve düzeltiyorum. Rakibi burada 5 numara Albenze ve 2 numara Antek Port Necmi Altın. Yani 1, 5, 2. 1, 5, 2 şeklinde bir sıralamam var. Gelelim 6. koşuya. 6. koşuya 3 at söyleyeceğim. Kısa vade 7 1200 kumdaki bu yarışta favorim 4 numaralı Yağız Alp. Necmi Altın'la rakibi 1 numara Prestij Ferit Yardımcı ve 5 numaralı Berk Timur diyoruz. Son olarak Turbo Caş çaprazlaması son ikinciliğiyle sıralama 4, 1, 5 şeklinde 3 atla geçiyoruz. 7. koşuya geldik. 7. koşu şart 5 4 yaşlı Araplar 1900 kumda start alıyor. 11 atın mücadelesinde favorim 10 numaralı Ferhat Kardeş Ferit Yardımcı. Daha sonra 1 numara Zafer'e Gel Mehmet Ali Akartürk. Daha sonra 6 numara Yalnız Baba Burak Bektaş ve son olarak da yeri olanlar 5 numaralı Mir Şeşen Necmi Altın. Sıralama 10, 1, 6 ve 5.
Geldik 8. koşu meydan 2 yaşlı İngiliz tayların 1200 kumdaki yarışı 11 at start oluyor. Bankomuz 1 numaralı Pianut Girl Aziz Akdemir'le ikincilik serisini bitirmesini bekliyoruz. 8. koşu 1 numara Banko. Ve son yarış şart 3 dişlere ait 3 yaşlı İngilizler 1600 kuma çıkıyorlar. Buranın favorisi 5 numara Lady Artemis Hasan Altundağ'la, rakibi 1 numaralı Hawk 8 Mehmet Taşkaya, 2 numara Tüyo Ferit Yardımcı ve 7 numara Elif in My Heart Aziz Akdemir. Son koşu sıralamamız 5-1-2-7 şeklinde oldu. Evet, çok fazla detaya girmeden hızlı bir video hazırlamak istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Yazamadıysanız web sitemiz Horse Turk üzerinden şablonlarımıza ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.